Jennifer Aynen. Lopez neler söyleyeceksiniz bugün için ilk önce? E, ya bugün için evet. heyecanlıyız. Biz de dünya starlarından birini, en büyük ismini İstanbul'da izlemekten keyifliyiz açıkçası. E, daha tam terimi soğumadan kendimizi burada bulmuş olduk. <laughs> Vallahi Ama... yavaş yavaş Jennifer Lopez ile başladık. <laughs> Buradan sonra nereye diyelim efendim? <laughs> Bakalım de de sürpriz. Görüleceğiz. Biz nasıl geçti <laughs> düğün? Sosyal medyada gördük. E ee, neler söyleyeceksiniz düğün işinde. Ya biz çok eğlendik. Çok, çok evet. güzeldi. Çok güzel bir ortamdı. Arkadaşlarımız, dostlarımız, ailelerimiz e, güzeldi, rüya gibiydi. Tatil planları var mı Var ama inanın o kadar yoğunuz ki hiçbir şey planlamadık. Ama çok güzel bir düğün geçirdik. Geleneksel ve tam bize göre, içimize sinen şekilde çok mutluyuz. Şimdi tadına çıkarma zamanı. Bugün Jennifer Lopez'den neler bekliyoruz? Dünya starı İstanbul'da. Valla biz e, daha önce Elçin'le Coldplay izlemiştik, çok e, güzeldi. Belki ikinci izleyişim olacak, sen Amerika'da yaşadın belki izlemişsindir ama Var ne yapıyorlar dünya starları da onu da bilmiyorum. Ben de gelince izleyeceğim. Amerika'da izleme fırsatı da olmadı mı efendim? Amerika'da yok. Çok Jennifer Lopez'i <laughs> görme fırsatım olmadı. Ama şimdi göreceğim. Hüsmet buraya. Aynen. Türkiye'ymiş. Neler bekliyoruz efendim? Bugün sahne şovlarıyla çok konuşulan bir isim aslında. Hem sesi hem şarkıları. Öyle uzaktan bir videolarından biliyoruz zaten. Canlı izlemek de güzel bir keyif olacak. Peki.